Bugünkü dersimizde dil bilimi tarama sorularına bakacağız. Ee, özellikle dil biliminde dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi okullara, dil bilimi okullarına dikkat etmek, Saussure'a dikkat etmek ve dilin işlevlerine bakmaktır. Şimdi asıl amacımız özellikle sorular üzerinden genel bir tekrar yapmak ve konuyu hatırlamaktır. Başlayalım arkadaşlar ilk sorumuzdan. Bize bir e, paragraf vermiş. Şeklinde tanımlayan dilin bir tanımı var. Dil bilimciyi sormuş. Şıklara baktığımda hepsi tanınmış dil bilimciler. Dil bir kağıda da benzetilebilir. Düşünce kağıdın ön yüzü, ses ise arka yüzüdür. Kağıdın ön yüzünü kestiniz mi ister istemez arka yüzünü de kesmiş olursunuz. Dilde de durum aynı. Ne ses düşünceden ayrılabilir ne de düşünce sesten. Burada özellikle düşünce ile sesi ilk defa bağdaştıran ve modern dil biliminin kurucusu sayılan ve gösterge biliminde kurucularından, yapısalcılardan sayılan Saussure'u işaretlemem gerekiyor. Çünkü ses ile düşünceyi birbirinden ayrı düşünmeme felsefesi buna dayanmaktadır. Ne diyor? Onomatopoeia de denilen on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Max Müller tarafından ortaya konan ve çan teorisi, Bimbam teorisi, Ding-Dang teorisi olarak da adlandırılan dilin kökenine ait teoriyi sormuş. Zaten Bimbam teorisi, Ding-Dang teorisinden ben yansıma ses taklidi teorisi olduğunu biliyorum. Doğru cevabım C seçeneği. Ne diyor? Yukarıdaki metinde hangi dönem dil geleneğinden söz edilmektedir? Milattan önce dördüncü beşinci yüzyıllarda yaşadığı tahmin edilen Panini tarafından yazılan sekiz kitapta bu gelenekteki dilcilerin amaçları dini ve edebi metinlerin gelecek nesillere doğru aktarılması olarak anlatılmıştır. Dini törenlerdeki kutsal metinler olan vedaların korunması da bu dönemin önemli amaçlarındandır. Zaten Panini dediğimde ben hemen Hint geleneğine gideceğim. Dolayısıyla doğru cevabım C olacak. Gelelim sınavda okullar var bakın. Sınavda çıkabilecek bir soru tarzına Şefik Hoca'nın işaretini koyalım. Saussure'dan etkilenen ünlü dil bilimci Mathesius tarafından temelleri atılmıştır. İşlevselcilik dilcilerin ana düşünce sistemini oluşturmaktadır. Anahtar kelimemin biri işlevselcilik. Dil, dil işlevsel bir dizgi olarak ele alınmıştır ve insani bir etkinliğin sonucu olarak görülmüştür. İnsani etkinlik. Dil bilimcilerinin dili yöntemsel yaklaşımı eş zamanlı ve sezgiseldir. Eş zamanlı olma ve sezgisel olma. Ben bu anahtar kelimelerimden hareketle hangi okula gideceğim? Prag Dil Bilimi Okulu'na gideceğim. Dolayısıyla doğru cevabım B olacak.
Ne diyor? Dil bilimcileri dili matematiksel ve mantıksal açıdan ele almışlardır. Gösteren ve gösterilen terimlerini anlatım ve içerik olarak yeniden adlandırmışlar. Anlatım ve içerik, matematiksel ve mantıksal. Dili oluşturan elementleri süreç ve dizge düzleminde incelemişlerdir. Buradan hareketle özellikle matematiksel ve mantıksalın kullanılması beni direkt Kopenhag okuluna götürecek. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacak. Dillerin yapılarına göre sınıflandırılmasında tek heceli dillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Her kelime kök halindedir. Kesinlikle doğru. Çin Tibet dil ailesi buraya dahildir. Cümle anlamı genellikle kelimelerin sıralanışı ile çözümlenir. Çünkü ek almadığı için vurgu ve tonlama oldukça önemli. Cümledeki yerine göre kelimeler anlam kazanıyor. Sözcükler ek almazlar ve çekimlenmezler. İsim ve fiil çekimleriyle yeni kelime türetiminde kökte değişiklik görülür. Bu hangi dillerdir arkadaşlar? Bükümlü dillerde görülen bir özelliktir. Konuşma esnasında zengin vurgu görülür. Dolayısıyla D seçeneğinde verilen bilgi bükümlü dillere dahil olduğu için doğru cevabım D olacak. Ne diyor? Bir varlığın, bir olgunun, bir kavramın, bir anlamın ya da bir düşüncenin zihinlerde onun görüntüsünü canlandırmaya yarayan olguya yine Saussure tarafından ortaya atılan bu olguya gösterge adı verilir. Göstergenin nedensizliği ilkesini unutmayalım. Doğru cevabım A seçeneği. Hafta sonu için verdiğim ödevi anlamayan var mı cümlesinde dilin hangi işlevi vardır demiş. Şimdi burada kar, e, alıcının durumu iletiyi anlayıp anlamadığı kontrol edildiği için kanalı kontrol işlevi adı verilir. Dolayısıyla doğru cevabım C olur. Terazi, adalet, beyaz güvercin, barış gibi soyut ve yalnızca bir göstereni işaret eden göstergelere simge adının verildiğini söylemiştik. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. Ne diyor? İletişim ögeleri arasında yer alan gönderici tarafından alıcıya gönderilen ses, yazı, resim, jest, mimik, işaretler gibi bilgiye ileti yani mesaj adı verilir. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olur. Ne diyor? Ee, Aspect of the Theory of Syntax adlı eserinde dil bilgisini anlamsal, söz dizimsel, ses bilimsel olmak üzere üç bileşenli ifade eden anahtar kelimelerinden ilki. Standart kuramın sahibi dil bilimci hangisidir demiş. Standart kuram ve daha sonra standart sonrası kuram olarak adlandıracak. Anlamsal, söz dizimsel ve ses bilimsel demesi, eserinin adının verilmesi, edim ve edinç kavramlarını dil bilimde gündeme getiren Chomsky'yi aklımıza gelecek, getirecek. Doğru cevabım B olacak.
Ne diyor? Bütün dillerde ortak olan mantık temellerinin insan zihnindeki evrensel kurallarla ispatlanmaya çalışıldığı ve evrence dedikleri kavram ile akılcılık felsefesinin dil sistemine yönelik yorumlanmasıyla bütün dil sistemlerinin aynı temelde olduğunu ispatlamaya çalışan dil okulu Port Royal Okulu'ydu hatırlıyorsanız. Yanına yıldız koymamız gereken sorulardan birisi. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. Ne diyor? Eski Yunan'da dilin doğuştan ya da doğal mı yoksa insanlar tarafından yapma mı olduğu sorununu Kralisos ya da adların doğruluğu üzerine adlı yapıtında oluşturduğu üç kişinin ağzından tartışan ünlü dil bilimci eski Yunan'ın büyük filozoflarından Platon'dur. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. Ne diyor? Bir okulu sormuş bize yine. Yine çıkma ihtimali yüksek olan soru tiplerinden birisi. Bu okul dil bilginlerinin amacı bütün dillerde ortak olan mantık temellerini saptamaya çalışmaktır. Bu dil çevresindeki dilciler özellikle dili mantıkla bağdaştırmaya ve başka diller içinde geçerli bir takım ilkelere varmaya çalışmışlardır. Gördüğünüz gibi ortak noktalardan hareket eden bu dil bilim Port Royal Okulu olduğunu iki soru önce de söylemiştik. Doğru cevabım C seçeneği. Ne diyor? Dil söz ayrımı kavramını öne sürerek dili bir toplumdaki kişilerin edilgen olarak belleklerine aktardıkları bir ürün, sözü ise kişinin dil sistemi içerisinde tercihlerine bağlı kullanımı olarak tanımlayan çağdaş dil bilimi kurucusu tabii ki de Saussure'dur arkadaşlar. Doğru cevabım A seçeneği. Kedi bisikleti yedi cümlesini inceleyip herhangi bir sorun bulamamış ise cümleyi hangi bilim dalı ile ele almışızdır? Burada kedi bisikleti yedi dediğimizde anlamsal bir bütünlük yoktur. Fakat özne, tümleç, yüklemden oluşmuş ve bir cümle meydana getirilmiştir. Dolayısıyla cümle bilgisi dediğimiz, cümle bilimi dediğimiz sentaks olarak ele almalıyız. Doğru cevabım A olur. Dilin ağız içerisinde sesleri çıkartırken aldığı konum ve evreleri, çıkartılan sesleri söyleme tarzını, akustik özellikleri ve söylenişleri tasnif eden bilim dalı fonoloji olarak adlandırılır. Dolayısıyla doğru cevabım B olur. Herif sözcüğü eskiden elinden her iş gelen anlamına gelirken günümüzde argo olarak kullanılan bir ifadedir. Herif sözcüğünün başka anlama geçişini inceleyen bilim dalı anlam bilimdir. Biliyorsunuz bunda anlam değişmesi olarak karşımıza çıkar. Bunu yazalım. Bu da anlam biliminin inceleme alanlarındandır. Dolayısıyla doğru cevabım C olur.
Ne diyor? Bir dil bilgisi, dil biliminin alanını vermiş. Tabii dilleri eş zamanlı olarak inceler. <clears throat> Dilin belli bir zaman aralığında meydana gelen durumunu yargılamaksızın ele alır. Dil bilimsel açıdan dil bilimci nasıl konuşulması gerektiği ya da yazılması gerektiğini yargılamaktan ziyade o zaman aralığında gerçekleşen durumun dil ögelerine yansımasıyla ilgilenir. Burada özellikleri verilenin tasviri dil bilgisi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği. İnsanların korku, sevinç, coşku, acı gibi iç dünyalarındaki ruh hallerinin dışa vurumu neticesinde oluşan seslerden kurdukları dil teorisine zaten burada direkt ünlemler verilmiş. Ünlem teorisi adı verilir. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği olur. <clears throat> Ne diyor arkadaşlar? Dili ses temelli olarak değil, matematiksel ve mantıksal bir açıdan ele almışlardır. Geliştirdikleri e, matematiksel bağlam nedeniyle bu harekete glosematik denilmiştir. Buradan hareketle biz neye gideceğiz? Kopenhag'a gireceğiz. Doğru cevabım A seçeneği olacak. <clears throat> Affedersiniz. on dokuzuncu yüzyılda dil aileleri üzerinde çalışan dil bilimciler, daha önceki araştırmacıların dillerin benzerlik ve yakınlıkları ile ilgili çalışmalarını kesinleştirmişlerdir. Boşluk bırakmış tarafından bu çalışmalar neticesinde karşılaştırmalı dil bilimi genel dil biliminin bir dalı olarak ortaya konmuştur. Karşılaştırmalı dil bilimini dil biliminin inceleme alanlarından birisi olarak ortaya koyan isim Franz Bopp'tur. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneğidir. Chomsky tarafından ortaya atılan edinç edim kavramları ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Edinç soyuttur. Edim edince dayalı cümle üretimidir. Edinç hatasızdır. Edim hatasızdır. Edim hatalı olabilir. Edimin biz hatalı olabilir diyoruz. Çünkü edim nedir arkadaşlar? Konuşmaya bağlıdır. Edinç ise yazıya bağlıdır. Bu yüzden de e, hatasız olarak adlandırılır. Fakat edimde konuşmaya dayalı olduğu için hata olabilir. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olur. Ne diyor? Bağlama bağlı anlamları ve anlamsal çıkarımları, konuşucu ve dinleyici arasındaki ilişkiyi, konuşucunun niyetini konuşma durumuna bağlı dinamik anlamları inceleyen disipline tabii ki pragmatik adı verilir. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği olur. Dil bilimsel metotların dil ve eğitimde kullanımını ve yöntemlerini ilke edinmiş olan dil bilim nedir arkadaşlar? Yöntemleri ilke edinmiş ve kullanımını inceleyen dil bilim uygulamalı dil bilim olacak. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacak.
Ne diyor? Saussure tarafından ortaya konan dillerin belli bir dönemine ilişkin tasviri çalışmalarını tarihi olgulardan ayır, ayrılarak kendi dönemi içerisinde ele alınması ilkesine ne diyoruz arkadaşlar? Art zamanlı ilkesi diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabım B olacak. Chomsky'nin az sayıda kural önererek sonsuz sayıda cümle üretimi önermeye çalışan yaklaşımına ne diyoruz biz? Bir e, dil bilgisinin üretici olması, sonsuz sayıda cümle üretici olması dilin yaratıcılığıyla bağlantılı olduğu için doğru cevabım C seçeneği olacak. Yanına yıldız koymamız gereken sorulardan birisi. Atatürk'ün Türk Dil Tetkik Cemiyeti'ni bin dokuz yüz otuz iki yılında kurdurmasıyla başlayan dil bilim alanındaki ilk çalışmalar, on dokuzuncu yüzyılda karşılaştırmalı dil bilim doğrultusunda Türk dilinin tarihsel kökeninin araştırılmasına yönelik olarak ortaya konan güneş dil teorisine dayandırılmaktadır. Oldukça önemli bir teoridir. Bilmemiz gerekir. Sınavda çıkabilir. Doğru cevabım A seçeneği. Ne diyor? Yukarıda görüşlerine yer verilen dil bilimciler hangi dil okuluna mensuptur? Boas, Bloomfield ve Harris'i vermiş. Bakalım ne olacak? Boas, dili toplum içerisinde var olan o topluma özgü işlevleriyle ele almıştır. Bloomfield, dil öğelerinin kullanım ve bağlamındaki çevrelere göre tespit edilip sınıflandırılmasını amaçlayan dağılımcı dil bilimini savunmuştur. Harris, dağılımsal dil bilgisine çekirdek, küme ve dönüşüm kavramlarını getirmiştir. Buradan hareketle arkadaşlar, bu verilen üç dil bilimci de Amerikan Yapısalcılık Okulu'na mensup olduğu için doğru cevabım E seçeneği. Dil ile ilgili olguların yazı esas alınarak doğru yanlış, iyi kötü kapsamında değerlendirildiği yaklaşıma preskriptif yani kuralcı dil bilgisi adı verilir. Burada doğru yanlış, iyi kötü gibi esas ayrımların olması direkt tanım sorulduğu için buna gidiyoruz. Doğru cevabım A seçeneği olacak. Bir sonraki dersimizde yeni tarama sorularıyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.